Transfer sezonları takımların yapı taşlarının hazırlandığı, iskeletlerinin kurulduğu bölümdür. Ülkemizde ise adeta bir savaş arenasına dönebiliyor. Takımlarımızın sezonun ilk şampiyonluğu olarak gördüğü transfer sezonu bu sezonda taraftarları bir hayli heyecanlandıracak gibi duruyor. Geçen sezon Dušan Tadić, Fred, Zaha gibi transferlere imza atan kulüplerimiz yine sükseli transferlere imza atacak ve bu arenadan galip çıkmaya çalışacak. Şampiyon Galatasaray gücüne güç katmak isterken şampiyonluğu bir kez daha kıl payı kaçıran Fenerbahçe eksik noktaları tamamlayacak. Beşiktaş ve Trabzonspor ise belki de yepyeni bir iskelet ile yola çıkacak. Biz de sizlere bu heyecanlı transfer sezonunda kulüplerimizin muhtemel transferlerini tanıtacağız. Galatasaray'ın transfer hedefi olduğu iddia edilen İrlandalı on numara Sammie Szmodics'i tanıyalım. Sağ ayağını kullanan bin dokuz yüz doksan beş doğumlu oyuncu bir altmış sekiz boyunda ve golcü kimliği ile dikkat çekiyor. Sammie Szmodics dünyaya gözünü İngiltere'nin Colchester şehrinde açtı. Szmodics kariyerine de doğduğu şehrin takımı Colchester United'a yedi yaşında katılarak başladı. Kulüpteki ilk maçına yirmi sekiz Eylül iki bin on üçte çıktığında henüz on sekiz yaşındaydı. O sezon kulüpteki sakatlık sorunları nedeniyle birçok maçta ilk on sekizde yer buldu. League One'da yılın çaylağı ödülüne aday gösterilen Szmodics, Brendan Galloway'in ardında ikinci olarak ödülü kıl payı kaçırdı. İlk profesyonel lig golünü ise bir sonraki sezon kendi evlerinde oynadıkları Gillingham F C karşısında bulan Szmodics artık takımda kendini ispat etmiş ve takımda yerini kazanmıştı. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda otuz beş maça çıkıp beş gol kaydeden İrlandalı, Colchester United'da yılın genç oyuncusu ödülünü de kazandı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda hocası Tony Holmes tarafından yeterli bulunmayarak Braintree Town'a kiralandı. Ancak bu olaydan yalnızca bir ay sonra Tony Holmes görevden alındı. Sammie Szmodics kiradan geri çağrıldı ancak sezonun geri kalanında sakatlıkların peşini bırakmadığı Szmodics sadece on bir maçta forma giyebildi. Bir sonraki sezona açılış maçında gol atarak hızlı bir giriş yapan Szmodics bu sezonda da bacağının kırılması nedeniyle yalnızca yirmi üç maçta forma giyip beş gol kaydetti. Bir sonraki sezon ise Sammie Szmodics'e yeni bir meydan okumanın kapılarını açacak ve seviye atlatacaktı. Aralık ayını müthiş geçiren oyuncu attığı beş golle League One'da ayın oyuncusu ödülüne layık görüldü. O dönem performansı ile üst lig takımlarının da ilgisini çeken Sammie Szmodics'in adı sık sık Premier Lig ekibi Bournemouth ile geçiyordu. İki yıl boyunca Colchester United'ın en golcü oyuncusu olan Szmodics artık daha üstlerde oynamak istiyordu. Ve yirmi sekiz Haziran iki bin on dokuzda on altı yıl geçirdiği çocukluğunun takımı Colchester United'dan ayrılarak sekiz yüz bin pound karşılığında Championship ekibi Bristol City'nin yolunu tuttu. Ancak Bristol'da geçirdiği beş aylık sürede istediği süreleri bulamayan Sammie Szmodics Peterborough'a kiralandı. Buradaki kiralık sürecinde on maçta dört gol atan Sammie Szmodics bir dahaki sezonda Peterborough'a bonservisiyle katıldı ve tekrardan League One'da oynamaya başladı. Ancak Szmodics oynadığı oyunla adeta ben bu lige fazlayım diye haykırıyordu. O sezon Peterborough formasıyla on altı gol attı ve takımını Championship'e çıkardı.
bir Ağustos iki bin yirmi ikide Blackburn Rovers menajeri Jon Dahl Tomasson'un yoğun ısrarıyla Blackburn Rovers'a iki milyon pound karşılığında imza attı. Blackburn Rovers kariyerine hızlı bir giriş yaparak ilk maçında Swansea'ye karşı gol atmayı başardı. Blackburn Rovers ile mükemmel bir uyum yakalayan Sammie Szmodics iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda artık takımın ana parçası haline gelmişti. Sezonu kırk dört maçta yirmi yedi golle gol kralı olarak bitiren Szmodics takımını ligde tuttu ve bu performansıyla Avrupa'daki birçok takımın ilgisini çekmeyi başardı. Championship'te sezonun takımına da seçilen oyuncu ilk İrlanda milli takım formasını da bu sezon giydi. Milli takım formasıyla iki maçı bulunan Sammie Szmodics henüz golle tanışamadı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Premier Lig'de oynamak herkesin hayalidir ve umarım bunu başarabilirim diyen futbolcunun geleceği acaba nasıl olacak?